Merhabalar. Evet. Bugün farklı bir çekim yapmak istedim. İçimden öyle geldi. Çünkü e, bu iki bin yirmi beş yorumlarında bahsetmiştim size. Çok değişik, çok farklı, dinamiklerin çok değiştiği bir yıl olacak diye. Ve bu değişikliklerden biri de Mayıs ayında gerçekleşiyor. Dolayısıyla ilk önce o, o Satürn Mayıs'ın yirmi beşinde Koç burcuna geçiyor. Biraz ilk önce size bir Satürn ne, Koç burcunda ne falan ondan çok kısa bilgi vereceğim. Sonra da bir videoda da, bir sonraki videoda da burçları nasıl etkileyecek ona bakacağım. Şimdi Satürn'ü anlatmak. <laughs> Satürn aslında Uranüs'ün oğlu ee, ve Satürn e, Uranüs'ün oğlu ve aslında bir tanrı değil, Kronos yani bir tanrı değil o. O bir e, titan dediğimiz bir varlık mitolojide. Onlar tanrılar değiller. Ve e, Satürn zamanın efendisi, zamanı yönetiyor Kronos. Ve e, eskiyi anlatıyor, babayı anlatıyor, erkeği anlatıyor, otoriteyi anlatıyor. Her şeyden önce disiplini anlatıyor, emeği, çabayı, toprağı anlatıyor. İktidarı anlatıyor ama böyle geleneksel bir tarafı var baba ya yani. Bu titanların arasından e, çıkıyor ve e, kendi çocuklarını bir şey alıyor. O titanların arasından kral oluyor ve şöyle bir şey e, öğreniyor. Kendi çocuklarından biri onun yerine geçecek. Bunun üzerine Kronos kendi doğan her çocuğunu yutuyor ve e, eşi bunun üzerine e, Zeus doğduğunda bunu yutmaması için alıyor Zeus'u, yani Jüpiter'i bir adaya götürüyor. Onun yerine bir taş veriyor ve o taşı yutuyor. Sonra Zeus yani Jüpiter de gelip babasını öldürüyor. Kardeşleri e, ki bunlar Plüto, Hades ve Neptün, Poseidon kardeşleri, önemli iki kardeşi. Bunlar babasının yuttuğu çocuklar. Bunlar da çıkıyorlar ve sonrasında bunlar babalarını Zeus'un önderliğinde indiriyorlar. Olimpos'a yerleşiyorlar ve işte tanrı olarak ve tanrıların tanrısı olarak da Zeus geçiyor. Şimdi kendisi de zaten Kronos'un kendi babası yani Uranüs'ü e, öldürüyor ve onun yerine geçiyor. Dolayısıyla burada bir karmadan bahsediyoruz. Ben hani ne ekersen onu biçersin ya.
Aynı kendi yaptığının aynısını kendi çocuğu Zeus'tan e, görüyor. Dolayısıyla Satürn bize karmamızı anlatıyor. Ve Satürn'ün astrolojideki anlamı da inanılmaz e, önemli. Neden? Bize deneyim getiren bir gezegen. Bu deneyimi getirdiğinde bizden şunu istiyor. Diyor ki ben sana sorumluluklar vereceğim ve bu sorumlulukları yerine getireceksin. Getirmezsen eğer ben senin üstünden geçtiğimde o gezegenin veya o evin veya o burcun senin üstüne üstünden geçtiğimde kapıdan çıktığımda hediyemi bırakırım. Bu hediye bir ceza da olabilir. Çünkü cezalandırma özelliği var Satürn'ün. Bu bir gerçekten büyük bir hediye de olur. Satürn'ü anlatırken bir kitapta okumuştum. Kimya öğretmeni gibi, kimya dersini sevmeyenler varsa kimya öğretmeni gibi. Hani böyle lisede anlamazsınız. Ama o sınıfı geçmek için veya o sınava girmek için doktor olmak istiyorsunuz. Kimyayı öğrenmeniz lazım. Sevmezsiniz ama oturursunuz, ne yaparsınız? Çalışırsınız. Ve çalıştığınız zaman da onun karşılığını da ona göre e, alırsınız. Ama çalışmazsanız, onun istediği sabrı göstermezseniz, öğrenmeniz gereken ders her neyse onu öğrenmezseniz Satürn kendi döngülerinde aynı sorunu yinelemeye devam eder. Ee, o sorun bir türlü çözülmez. Özellikle de yedi yıllık döngülerde. Satürn bir burçta iki buçuk yıl kalır ve bu iki buçuk yıllık süre boyunca hangi burçtaysa o burca çok sorumluluk getirir, ciddiyet verir. Yani bir kere ciddidir Satürn. Böyle eğlencesi falan yoktur onun. O hayatı çok ciddiye alan, zaten Oğlak Burcu'nu anlatıyor Satürn. Aynı zamanda klasik astrolojide Kova'yı da anlatıyor. Bakın sabittir e, Satürn. Öyle sağa sola gideyim falan filan e, değildir. Strateji ister. Beklemek, sabır ve çalışmak ister Satürn. E, dolayısıyla Satürn burada iki buçuk yıl boyunca kalır. Her yedi senede bir de kendi doğum haritamızdaki Satürn'le bir temas halindedir. Yani işte yedi yaşına geldiğimizde E, ne yaparız ilk defa? Doğduk ki bu tam yedi değil tabii, buradan aşağı yukarı bir buçuk yıllık bir iniş çıkış olarak düşünebilirsiniz. Bir yıllık, bir buçuk değil, bir yıllık bir iniş çıkış olarak düşünebilirsiniz. Satürn doğum Satürn'ünüze ilk kareyi yapar ve der ki, bak der, e, şimdiye kadar aileyle e, öğrendin, annene öğrendin, babana öğrendin, ailene öğrendin. Şimdi çıkacaksın yedi yaşında, altı yaşında dünyanın çoğu yerinde, yüzde sekseninde veya yüzde yetmişinde bu yaşlarda çocuk artık yuvadan, yani evden çıkar, nereye gider? Okula gider, öğrenmeye gider. İlk karesini yapar Satürn burada. Sonra on dört yaşına gelir. Der ki tamam bak sen öğrenmeyi de öğrendin. Artık e, topluma katıldın, e, şey yaptın. Şimdi der karşı cinsi öğren. Artık Satürn ilk e, opozisyonunu yapar. E, karşıt açısını yapar. E, on dört yaşı civarı ki bu bizim en zorlu zamanımızdır. Çünkü Satürn Satürn karşıtı zor bir açıdır. Bizim yedi yıl önce verdiğimiz kararların meyveleri toplanmaya başlar. Doğru mu verdik, yanlış mı verdik? Ve e, yeni bir de kapı açılır. O da nedir? Artık karşı cinsi tanıyacaksın. Sonra ne yaparız? Bu on dört yaşında karşı tarafı, cinsiyet anlamında karşı tarafı tanımaya başlarız. İşte bu on üç ile on beş arası olarak düşünün. Sonrasında ne yapar? yedi sene sonra işte yirmi bir yirmi iki yaşında, değil mi? on beş artı yedi, yirmi iki yaşında, yirmi bir yaşından itibaren artık karşı cinsi de tanımışızdır. Aileyi tanımışızdır, toplumu tanımışızdır, karşı cinsi tanımışızdır. Artık biz bu öğrendiklerimizden kendimiz üretmeye başlarız. Yani kendimiz çalışmaya başlarız. Ha eğer e, her yedi yılda o doğruyu ektiysek, yani siz okulunuza gittiyseniz, dersinizi çalıştıysanız, öğretmenle nasıl iletişim kuracağını öğrendiyseniz, sonra karşı cinsle olan ilişkilerinizi düzenlemeyi öğrendiyseniz, e, ne yaparsınız? yirmi bir yirmi iki yaşına geldiğinde evlenirsiniz, çoluğa çocuğa karışırsınız, işe başlarsınız. Yani kendi hayatınızı o ektiklerinizle biçmeye başlarsınız. Sonra bu döngü böyle e, devam eder. Yaklaşık otuz otuz iki buçuk Yani yaşımız otuz otuz iki buçuk, yirmi sekiz ile otuz iki arası diyelim biz ona. Satürn doğum Satürn'ünüzün üzerine gelir ve yeni bir döngü başlar. Her zaman ilk döngü daha zordur, onu söyleyeyim. Bu bütün gezegenlerde ilk döngü her zaman daha zorlukla e, geçer. Zaten bazı gezegenler hiç dönmüyor da bütün bir zodya hayatımız boyunca. Mesela Plüto'yu göremezsiniz, Neptün'ü göremezsiniz, Uranüs'ü göremezsiniz. Yani bu, bu üç gezegeni biz bütün bir zodya, çünkü onlar uzun senelerde burç değiştiriyorlar. Ama e, Satürn iki buçuk e, yılda bir. Şimdi dolayısıyla bu çok önemli bir e, başlangıçtır. Satürn doğum haritamızda hangi evdeyse o evle ilgili sınanırız bir kere. Dersler oradan gelir. Ben şimdi e, ev ev çok kısa size anlatacağım. E, şeyleri söyleyeceğim. Sonra da transitleri zaten. Dersler haritamızda hangi alandaysa, hangi burçta ve hangi evdeyse dersler oradan gelir. Örnek vereyim bir tane. Mesela benim Satürn'üm altıncı evde. Şimdi Satürn bir kere altıncı evde. Burası iş evi zaten. Burayı disipline ediyor. Burası sağlık evi. Mesela benim sağlık sorunum var ve bu sağlık sorunu benim otuz ikiden sonra başladı. Uranüs'ün de tetiklemesiyle kırk beşte başladı. E, sizi öldürmüyor ama e, hayatınızda da çok disipline etmeniz gerektiğini söylüyor. Mesela Satürn altıncı ev, Başak Burcu'nun evi, diyet evidir aynı zamanda. İlk diyetimi on üç yaşında yaptım yani, öyle söyleyeyim size. Yani korkunç bir diyet, yani ekmeği ve şekeri kestiğim bir diyet. Çünkü Satürn bana diyor ki orayı, orayı düzenle, orayla ilgilen. <coughs> Hep benim e, sağlık sebebiyle yememe, içmeme, diyetime dikkat etmem gerekti. Hep de geciktirir Satürn. Bir de böyle bir geciktirme huyu vardır. Yavaştır çünkü. Gecikir yani. Böyle Uranüs gibi çat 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 diye gelmez o. Böyle yavaş yavaş tokatlaya tokatlaya böyle gelir. Ve Satürn oraya geldiği zaman e, siz e, şey yapamazsınız. O alanda kilitli kalırsınız. Kendinizi sıkışmış hissedersiniz ve hangi alansa o alanda bir şeyler öğrenmeniz gerekir. Ve oralarda gecikmeler olur. Orası sabır ister. Orada mücadelemiz vardır.
Ee, bir açısıyla e, Şiron'a da biraz benzetiyorum. O da çok deneyim e, veren bir asteroid o. Ama Satürn çok deneyim verir. Ve Satürn'ün dersini geçmeden mezun olmamız çok zor. Dolayısıyla e, her zaman Satürn olduğu alanda hassas olduğumuzu bileceğiz. Olduğu burç konularında hassas olduğumuzu bileceğiz. E, bu konularda bazı şeylerin bize gecikmeli gelmesi söz konusu olabilir. Fakat şu da bir gerçek. Satürn e, sağlamlık da demektir. Dolayısıyla özellikle haritanızda güzel açısı olan Satürn'ünüz varsa o yaptığınız işte size sağlamlık getirir. Yani dördüncü evinizde diyelim ev, yuva, vatan, oraya böyle sizi yapıştırır. Sizi sağlam olmasını sağlar yani. Böyle yıkılmaz yani. Hani o karttan şeyler, kuleler yıkılır ya. Öyle yıkılmaz Satürn'ün kurguladığı şeyler. Sağlam, uzun solukludur. E, getirisi uzun e, sürelidir. Böyle bir günlük, iki günlük falan gelmez. O yüzden karakter olarak sağlamcı biriyseniz, yani toprak etkileriniz yüksekse mesela Satürn'ü seversiniz. Yani ben aslında Satürn'ü severim. Çünkü e, hem güzel bir açısı var Satürn'ümün, hem de ben Ay Oğlak'ta biri olduğum için zaten hayata ciddi bakmak, sağlamcı olmak benim hayatımın temeli yani. E, o, bu anlamda. Anneden öğrendiğim şey bu. O yüzden böyle bir şeyi lanetten yapayım, hadi günü kurtaralım falan gibi bir şeyim olmuyor benim. Ben o konuda e, çalışırım, çabalarım, yaparım, ederim. E, kaba tabiriyle biraz amelelik e, yaparım. O, onu yapmadan e, olmaz. Satürn emir vermeyi çok sevmez aslında. Verir de. Tabii o çok otoriterdir ama e, gerektiğinde kendi kalkar o işi yapar yani. Çünkü hani e, möhkem olmasını ister işin böyle. Sağlam olmasını ister işin. Öyle geldik yaptık gittik falan olmaz. Evet. Burçlar üzerinde sonra bir e, Satürn, yani doğum haritasında ne anlama geliyorum anlatacağım e, size. E, Satürn transiti geldiğinde hangi burca geldiyse ve bizim hangi evimize geldiyse buna hem yükselen burç olarak hem de kendi burcunuz olarak bakın. Çünkü aynı zamanda Satürn güneşinize de kendi burcunuzda okumak zorundasınız. Çünkü güneşinize de açı yapıyor olacak. Ki Satürn güneş açıları çok etkilidir.
Dolayısıyla lütfen hem kendi burcunuzu okuyun hem yükselen burcunuzu okuyun. Ee, şimdi Satürn Koç burcuna e, giriyor. Koç zodyan başlangıcı biliyorsunuz. Birinci burç, birinci ev, e, hız, hareket ve e, fizik alemde vuku bulduran bir e, şey. Artık eylem olur. Yani çocuk doğar. Artık karında değildir. Görünürdür çocuk. Orada dünyaya gelir. Atlar zıplar eylem yapar. Fizik alemde e, gerçekleştirir ve burası e, önemli bir alan. Demek ki tüm dünya yeni bir Satürn döngüsüne başlıyor demektir aslında. Bizim üzerimizde de haritalar var astrolojik. Ailemizin, ülkemizin, dünyanın etkileri. Yani biz makrodan mikroya doğru gider e, her şey. Dolayısıyla mikrodan makroya, yani burada bir alışveriş var. Şimdi ben Paris, işte Fransa'da doğmuş olsaydım bambaşka bir hayat yaşıyor olabilirdim. Bambaşka bir deneyimle e, yaşıyor olabilirim. O yüzden e, efendim doğduğumuz yer kaderimizdir ve kader diye de bir şey vardır. Öyle şeyleri, hayatı olduğu gibi değiştiremiyoruz. Bakış açımızı değiştirebiliyoruz. Hayatı değil. Olanı değiştirmemiz mümkün değil. Ama ona bakış açımızı ve ondan öğrenmemiz gerekeni öğrenmek için vizyoner olmak, bu bizim elimizde bir şey. Anlatabiliyor muyum? Satürn işte bunu çok sağlar. Bunu yapan kişiler sağlam hayatlar kurarlar ve öyle ki Satürn bir süre sonra olgunlaşır, olgundur diyebilirim. Şimdi dediğim gibi bir koça e, geldiği için, yani Koç burcuna girdiği için tüm dünya yeni bir disiplin sürecine giriyor. E, ve bu liderlerle çok ilgili bir disiplin süreci. Çünkü koç liderlik demektir. Demek ki burada bir liderlerin disipline edilmesiyle ilgili, liderliğin disipline edilmesiyle ilgili önemli bir şey var. Süreç var. Yeni doğan bir bebek gibi düşünüyorum dünyayı. Ve çünkü Uranüs de Plüto da burç değiştirdi biliyorsunuz. Satürn'ün değiştirmesiyle beraber tekrar dünyaya, dünya tekrar yeni bir yol, yeni bir yöntem. Yani e, paket servisi yapıyorsak yeni bir şeyimiz var artık. Gidecek yolumuz var, oraya götürecek bir paketimiz var, bir şeyimiz var, bir sorumluluğumuz var. Bütün dünya anlamında konuşuyorum. Peki sizi nasıl etkileyecek kişisel olarak? Bir kere Koç ve yükselen koçlar, çünkü Koç'a gireceği için öncelikli en fazla onlar etkilenecekler. Bütünü olarak güneşlerin üstünden geçecek iki buçuk yıl. yirmi beş Haziran'da başlıyor e, bu süreç. Bir önceki süreçte Balık burcunda başlamıştı. Balık burcu e, ne zaman başladı biliyor musunuz? iki bin yirmi üç Nisan'dı sanıyorum. altı Şubat'ta deprem oldu ya da Mart'ta olabilir. Yani hani böyle ya dört Mart'tı ya dört Nisan'dı, tam hatırlamıyorum. Ben çünkü altı Şubat'ta deprem oldu. Bir gezegen her zaman yaklaşmaya başladığı anda etkilerini gösterir. Ee, hele ki son derecesinde, yani yirmi dokuz derecesi en önemli derecelerden biridir. Kötü bir derecedir yani. Dolayısıyla Satürn yirmi dokuzlarda falan giderken Türkiye'de biliyorsunuz Hatay depremi oldu. Maraş Hatay depremi e, oldu. Satürn arkasından Balık burcuna e, girdi ve bir enerji değişmiş e, oldu. Bunu söyleyebiliriz. Şimdi e, Koç'a giriyorum. Şimdi her zaman bir transiti değerlendirirken bir bıraktığı alanı değerlendirmemiz lazım. Bir de gireceği alanı. Yani iki buçuk yıl ne yaşadınız? Dönün ona bakın. Konularınız nereden geldi? Nereden geldi bu konular? Dönün ona bakın. Yani e, bu konularınız aileden mi geldi, iş hayatından mı geldi, sağlıktan mı geldi? Yine kendi adıma ben ev konusunda, yani iki buçuk senedir e, şu anda çok iyi e, inşaat işçisi olabilirim, öyle söyleyeyim. Hep ev, evi döşemek, yuvayı kurmak, yuvayı yıkmak, yerleşmek, bla bla bla. Tabii tek başına Satürn'le değil, Plüto'yla Satürn bir araya geldi. Beni yuvayla, evle e, meşgul etti. Bugün gene bir yerleri yapıyordum evde. Kendi kendime artık ustalardan o kadar bıkmışım ki. Şeyde kendi kendime artık böyle çiviler çakıyorum falan. Çok matkabım var falan, her şey var. Tamam, böyle şey bile aldım. Tahta kesme testeresi falan aldım. Hatta yer parkesi falan da yapacaktım da. Neyse dedim, o kadar da girme Sevim yani. Onun için bazı aletler alman lazım, gerek yok dedim. Yani o kadar beni bıktırdılar. Dolayısıyla e, şimdi bugün yaparken tamam bu son dedim, bu son. E, bir daha evle ilgili hiçbir şey yapmak istemiyorum. Yuvayla ilgili hiçbir şey yapmak istemiyorum. Tek bir çöp satın almak istemiyorum. Tek bir şey koymak istemiyorum. Anladınız mı? Şimdi beni iki buçuk sene e, ne yaptı? Bir kere beni taşındırdı.
Ve daha küçük ve daha eski bir eve taşınmamı e, sağladı. Ve hep evle uğraştım diyorum ya yani. Sadece fizik anlamda evle uğraşmadım. Aynı zamanda yuvayla, yani aileyle de e, konular geldi. Çünkü benim yükselen akrep olduğum için dördüncü evimden geçiyordu e, Satürn. O yüzden e, burada beni çok sınadı. Tabii şimdi Satürn beşe girecek. Şimdi de önümüzdeki iki buçuk senede neyle uğraşacağız? Ee, onu anlatıyor. Konum ne olacak? Nerelerde keyfim kaçacak ve deneyim oradan gelecek. Hangi konuları ciddiye almaya başlayacağım? Daha fazla ciddiye almaya başlayacağım. Zamanımı, paramı hangi konulara yatıracağım? Ee, gibi bunu değerlendir. Tabii sadece bu tek başına burç ev değiştirmesi değil. Sizin haritanızda ne tür açılar yapıyor? Sizdeki kuvveti ne Satürn'ün? Yani sizde kuvvetli bir Satürn mü var yoksa alışık olmadığınız bir enerji? Mesela alışık olmayan enerjiler için çok zorlu süreçler olacak. Bir de bu Satürn'ün e, Neptün'le kavuştuğu dönemler var. Ki şimdi onu yaşayacağız. Bunlar dünya astrolojisinde önemli değişim dönüşümleri. Özellikle bu Satürn, Neptün Rusya ve Amerika için çok önemli dönemleri e, anlatıyor. Onların çok değişim, dönüşüm dönemlerini anlatıyor diyebiliriz. Evet, şimdi birazdan da diğer videomda da burç burç neler e, gelebilir onu anlatacağım. Yolunuz açık ve keyifli olsun. Sevgiler.